Ben İlayda <laughs> falan diye başladı.
Merhaba, ben İlayda.
Ben Serkay.
Bugün Onedio'ya sizin sorularınızı yanıtlamak için geldik. Hazırsanız başlayalım.
Yeterli bence. <laughs> Tamam, okey.
<laughs> Kesin en zor soruyu çekerim şimdi.
Hadi bakalım inşallah.
<laughs> Ya pislik yapma. Günlük hayatında en çok kullandığın 3 kelime. Aynen. Bebişko. <laughs>
Bebişko mu?
Evet, bebişko. Bu arada bizim bir WhatsApp grubumuz var. 3 kişiyiz bu grupta. Serkay Tütüncü, Deniz Işın ve ben. Grubumuzun adı Bebişko mu?
Bebişko mu?
Bir de sanırım şey ya, uykum var.
Uykum var kesinlikle senin.
Uykum var yani. <laughs> Çok uykum var.
Benim okey, alakasız. Bir de bakarız galiba. Bakarız ya.
Bakarız. Bakarız ya, evet, evet.
Bakarız ya, aynen. İzlediğiniz film ya da diziden bir karakterle evli olarak uyanacaksınız. Kim olsun isterdiniz? Net Marla Singer. Fight Club Marla Singer.
Aşk Engel Tanımaz'daki William'la evli olmak isterdim. Onun aşkına çok iknayım çünkü. <laughs> Çok inanıyorum onun aşkına.
İhtiyacın da var buna.
<laughs>
<laughs>
Doğru olmadığını düşündüğün halde o şeyi yapar mısın? Bilemedim. Mantık insanı değilim. Kalbimden geçiyorsa yanlış da olsa yaparım ya.
Ben %100 yaparım. Zaten doğru olduğunu düşündüğüm hiçbir şey yapmadım şu ana kadar. <laughs> O yüzden çok net yaparım yani. Karantinada setten bir kişiyle kalmak zorunda olsaydınız kimi seçerdiniz?
Beni tabii ki.
<laughs> İlayda'yı.
<laughs> Ben de Serkay'ı seçerdim.
<laughs> İlayda'yı seçerdim. Çok net. Bir kişi daha alsaydık yanımıza kim alırdık?
Deniz Işın. <laughs>
Deniz'e. <laughs> Tabii ki alırdık.
Telefonlarına kırılmaz jelatin takıyorlar mıdır ya, merak ettim. <laughs> Ben takmıyorum, yani takıyordum fakat o kırıldı, sonra çıkardım, sonra tekrar yenisini takmadım.
Ben çok savruk biriyim. O yüzden asla takmadım, takmıyorum ya. Kırılana kadar.
Serkay'ın bir tane telefon kılıfı var. <laughs>
Hı?
Milattan önceden kalma.
Aynen, ben biraz şeyim o konuda yani, biraz savrurum yani. Takmamız lazım aslında. Bu eğer maddi bir şeyle alakalı bir soruysa takılmayın ona yani. Onunla hiç alakası yok yani. Kırılmasın istiyorum ama takmıyorum da aynı zamanda. İlginç bir adam yani. İkinize de soruyorum. Rezil oldum ya <laughs> dediğiniz, aklınıza gelen bir anınızı anlatır mısınız?
Oo. Düzenli olarak rezil olduğum anlar oluyor. <laughs> Lisede okulun ortasında düşmüştüm sanırım. O çok utanmıştım yani. O geldi şu an ilk aklıma.
Lisede mi?
Lisede.
Bu ceket gibi. Çok yükseldiğim bir ceketim vardı böyle. Onu giymek istiyorum falan. Giydim, kendimi aşırı seksi hissediyorum. O gün çok güzel gidiyor her şey. Zorlu'ya gittim, biraz alışveriş yaptım. Menajerimi görmeye gittim falan. Bayağı gezdim o gün.
Meğer etiketi falan mı arkası?
Nişantaşı'nda evet abi.
Gerçekten mi?
Evet abi. Kadının biri durdurdu. Pardon dedi, etiket sarkıyor.
Ah.
Flashbackler geliyor. Ben neredeydim bugün <laughs> diye böyle o kadar utanmıştım ki.
<laughs> Çok çirkin.
Umarım görünmemiştir herkese.
<laughs> Dizinizde aldatılma üzerine.
O beni çok üzmüştü o gün.
Peki siz hiç aldatıldınız mı? Bilmiyorum yani, aldatıldıysam da haberim yok bundan. <laughs> Yani umarım aldatılmamışımdır.
İlişkiye özensiz olduğum durumlar olmuştur muhtemelen. O dönemde de hayatımdaki kişi sıkılmış mıdır, bir arayışa girmiş midir bilmiyorum. Ama bu konuda erkeklerin bunu yakalama ihtimali daha düşük. O yüzden aldatılmış olabilirim.
Allah Allah, hiçbir alakası, hiç alakası yok.
Aynen. <laughs> Aldatılmış olabilirim. Ama öğrenmek de istemezdim açıkçası. Aldatılmışsam da okey yani, ne yapayım.
Evet, ben de istemem. Tercih etmem.
Merak ediyorum, geleceğe mi gitmek istersiniz yoksa geçmişe mi dönmek istersiniz? Ben kesinlikle geçmişe dönmek isterdim.
Ben istemem ya geçmişe dönmek. Geleceğimden bir an, bir kesit görmek isterim mesela. Bir.
Hemen geri mi dönmek istersin sonra? Normal zamana.
Evet. Evet. Sadece görüp ve kaçmak. Ya çünkü o korkutabilir ya seni.
Bayağı korkutabilir.
Bilemedim. Bilemedim ya. Güzel ya burası. <laughs> İstemem. Bir poz verseniz SS alsak. Gel. Fix yalnız bu pozumuz.
Yes. Evet. Set storyleriniz çok eğlenceli gözüküyor. Arka plan gerçekten öyle mi? En komik olan kim?
Arka plan daha da eğlenceli, öyle söyleyebilirim yani. En komik olan Tolga ya. Tolga'ya ben çok gülüyorum.
Sette en eğlenceli.
De ben. <laughs>
Karantinaya senle çıktım. Bunda da en eğlenceli sensin. Evet arkadaşlar, en eğlenceli İlayda.
Teşekkürler.
Nasıl zorla cevap versin?
<laughs> Günde kaç selfie çekiyorsun? Yani şimdi WhatsApp gruplarına attığım selfie'leri sayarsak herhalde 10-15 tane <laughs> çekiyorumdur.
Günde çekiyor musun o kadar?
Yani çekiyorumdur. Ama hani böyle ay bir selfie çekeyim çok güzel görünüyorum gibi bir şey değil de hani anlık bir şey çekip birine atmak gibi.
Evet, bize de çok atıyorsun gerçi.
<laughs>
Ben çok çekmiyorum galiba. Yani 5-6 tane muhtemelen çekiyorumdur, çekmiyorumdur.
Senin hayatına girebilmem için nasıl biri olmam lazım? Karşılaşmamız lazım öncelikle. Sohbet etmemiz, tanışmamız lazım. Kibar biri, nezaketli biri olman lazım. Bence yeterli yani diye düşünüyorum. Bilemedim. Elektriğimizin uyuşması lazım yani.
Evet, çok uzun yani. Bir sürü madde gerekiyor.
Evet.
Ben de öyle diyebilirim herhalde. Tanıştıktan sonra, karşılaştıktan sonra güven duymalıyım herhalde bir. İki, %100 eğlenmeliyim. Üç, kendimi konforlu hissetmeliyim galiba. Yoksa onun dışında çok zor. Ayrıldığınız kişiye <laughs> en son söylediğiniz cümle nedir?
Kendine iyi bak. <laughs>
Sendeyiz.
Bir gün evlensen nasıl bir düğün hayal edersiniz? Bilmiyorum ya, bunun hayalini kurmadım. <laughs> Yani ne bileyim bir sahilde kumsalın üstünde falan olabilir ama evet, olmasa da olur yani. Hani basit bir nikah töreninde razıyım yani. <laughs>
Ne? Keten pantolon, keten gömlek tarzı bir yer mi böyle? Plaj, yalın ayak, %100.
Evet evet, aynen.
Evlenirsek tabii.
Alaçatı'da falan değil mi Serkay?
Hadi bakalım. Ünlülüğünü en son ne zaman kullandın? 3 gün önce kullandım. Bir polis memuruyla komik bir diyalogumuz oldu. Bunu Game of Thrones'ta yaşamıştı galiba. Karakterin adını unuttum. İzlemedim bu arada diziyi. Hala izlemiyorum ısrarla. Bana Masumiyet'te olayı kimin yaptığını sordu. Ben de bilmiyorum abi dedim ama ona birkaç tane seçenek sundum. O da bundan tatmin oldu ve beni bıraktı. Buradan teşekkür ederim. Çok sağ olsun. <laughs>
Ben de polise kullandım ya. Bu sokağa çıkma yasaklarında setten dönüyoruz ve işte çeviriyorlar. Yani abi diziciyim dedim hani.
Dizici.
Diziciyiz biz. Geç oldu saat, evime gideceğim, sabah yine sete geleceğim falan diye. Onun dışında çok kullandığım anları hatırlamıyorum. Kullanmayı da tercih etmiyorum.
Evet bu arada.
Yani onu giyinmek hoşuma gitmiyor benim.
Evet.
Ünlülerden 3 kişiyi çekilişe etiketleyeceksiniz. Kimler olurdu? Serkay Tütüncü.
<laughs> Klasik, nasıl olsa bir şey demez.
Aynen. Deniz Işın. Üçüncüyü de bilmiyorum. Kendime etiketlerdim herhalde.
Ben de galiba yani şu anda etiketleyeceksem kesinlikle İlayda'yı, Deniz'i, bir de Çağlar Ertuğrul'u herhalde etiketlerdim. Onun dışında herkes Seko ne yapıyorsun yani, ne alaka şimdi <laughs> falan yazar muhtemelen çünkü.
Bazen beni arkadaşlarım etiketliyor kozmetik çekilişi falan. Yani benim burada ne işim var, beni buradan alın. <laughs>
Ne?
Seçerek geliyor bunlar bana gerçekten.
<laughs> Dur karıştırayım, sen zorlanmaya başladın.
Hayır. Boyunu 10 santim uzatmak için en fazla kaç para verirsin? Bütün mal var.
Servet. <laughs>
<laughs> Arabamı, evimi, her şey.
10 santim sende çok itici durur bu arada. 10 çok.
Hayır ya. Yo, ideal bence. 10 santim ister. 5'e de razıyım bu arada ama 10'da fena olmaz.
Öyle mi? Yaptığım mesleğin dezavantajları var mı? Biraz bahseder misin? Kesinlikle var. Sanırım yaptığımız iş biraz da böyle tanınmana sebep oluyor tabii ki ve insanlar senin fikrini gereksiz bir şekilde önemseyebiliyor. O yüzden bazı noktalarda, bazı konularda fikrimi saklamak zorunda kalıyorum. Çünkü o konularda rahat olunca çok acımasız eleştiri alıyoruz. Ama bu da bazı getirilerin vergisi gibi düşünüyorum. Böyle maalesef artılar ve eksiler denge yani. O yüzden biraz susmayı tercih ettiğim bazı konular oluyor. Bu da dezavantaj galiba. Çünkü konuşmayı, fikrimi beyan etmeyi seven biriyim. Susmayı tercih edeceğim artık galiba biraz.
Özgür değilsin bir kere ve hani özgürce hareket edemiyorsun. Sosyal hayatımız çok etkileniyor ve arkadaşlarımıza, ailemize yeteri kadar vakit ayıramıyor olabiliyoruz bazen. Her an her hareketimize dikkat etmek durumunda oluyoruz. Bunlar benim için yeterince büyük dezavantajlar yani.
Ve şey unutulabiliyor bazen. Bu da böyle tam konusu çok güzel bir soru bu arada bence. Bizim de çok aşırı normal insanlar olduğumuzu unutmayın yani. Gerçekten duygularıyla hareket eden, zaten bizim işimiz de duyguyla yapılan bir şey. O yüzden çok kırılıp çok bozulabiliyoruz. Bunu sadece yansıtmıyoruz ama böyle evin içinde çok kötü hissettiğin anlar oluyor. O yüzden böyle dezavantajları galiba çok fazla eleştiriye açık olması ya söylediklerimiz. Dikkate alınmamak istiyorum bazı şeylerde.
Evet.
Çok korkunç çünkü.
Evet.
İtiraf et.
Neyi?
Aynada kendi kendine hayranlık duydum falan.
Ay yok ya.
Nasıl yok ya?
Ama seviyorum aynadaki yansımamı. Seviyorum kendimi ya. Arazlarımı da seviyorum yani. Seviyorum aynadaki yansımamı. Hayranlık değil bu ama olduğun insandan memnun olmak güzel bir şey bence.
Ben biraz daha samimi olacağım. <laughs> İlayda böyle aynaya bakıp oha bu kim ya ay benmişim falan diyen biri yani. <laughs> Evet tabii beğendiğin zamanlar oluyor ama ben genelde kendime gömüyorum. Yandan kendimi beğeniyorum mesela. Önden hiç beğenmiyorum.
Evet, Serkay'ın burnu inanılmaz güzel.
Teşekkür ederim tatlım. Sağ ol.
Bu bir iltifattı. Bir ünlünün dolabını karıştıracak olsam bu kim olurdu? Ben Rihanna'nın dolabını karıştırmak isterdim. Ben Faruk Yedisen. <laughs> Hailey Bieber'ın dolabını karıştırmak isterdim. Tarzını çok beğeniyorum.
Ben de galiba Maroon 5 solisti Adam Levine mi? Küçüklüğüm yani 22 yaşından beri herifi takip ediyorum. Kolumu sleeve dövme yapma nedenim bir dönem oydu yani. Böyle aşırı bence seksi bir adam. O yüzden giyim tarzını da çok takip ediyorum. Adam galiba. Masumiyet dizisinden bir karakterle çok yakın olacaksın. Kimi seçerdin? Hale net.
Net, %100 Hale. Bu bir %100 yani.
Ya ben Hale'ye aşığım.
Ben de büyük ihtimalle.
Çünkü genelde hayatımda böyle çok sıçtığım anlar oluyor. Hale mesela hep kurtarırdı. Harika bir karakter <laughs> bence.
Evet, evet. Ben de Hale'yi seçiyorum.
Değil mi? Hale ya.
Hale ya. Hülya Avşar o.
Müthiş bir karakter.
<laughs> Yani o bir star.
Evet bir kere zaten. <laughs>
<laughs> Yeni tanıştığın birinde en çok dikkat ettiğin 3 şeyi sayar mısın? Kibar olması benim için çok önemli karşımdaki insanın. Riyakar olmaması çok önemli. Nezaketli olması çok önemli. Bir de ona güveniyor olmam çok önemli.
Yani güven veriyor olması bana o ilk vibe'ımda, yani güven duyuyor olmam çok önemli.
Ne zaman en son yeni biriyle tanıştın İlayda'cığım? Yeni biriyle tanışabiliyor musun?
Hayır, maalesef öyle bir vaktimiz yok.
Öyle bir vaktin var mı? Ben en son yeni biriyle tanışmadığım için bu yorumu yapamayacağım ama <laughs> hayatındaki kişi ne yapsa hemen hayatından çıkarırsın.
Sürerli bir bencillik yapıyorsa eğer çıkartırım. Yani bencillikten hiç hoşlanmam.
Hayatımdaki kişi eğer sevgili anlamındaysa, arkadaş değilse galiba evet bencillik bir, iki yarış halinde olmamalıyız ya. Onu hissettiğim zaman uzarım galiba. Yani gerçekten power couple olayını severim. Birbirini destekleyen, aşağı çekmeyen ilişkileri daha çok seviyorum. Yarışta hissettiğim an, öyle olduğunu hissettiğim an galiba direkt, direkt uzarım yani.
Serkay Bey, bir oturuşta kaç kokoreç yersiniz <laughs> acaba?
Hı? Ya son storylerimden alınmış bu. <laughs> Arkadaşlar yerim.
<laughs> Serkay çok iştahlı.
Ben çok yerim. Yani ben 72 öğün yemek yiyorum.
Günde 3 tane tost falan yiyor yani. Ve tostlar bir ekmek boyutunda.
Evet, tostlar ara öğünlerim. Yani normal yemekleri yiyorum 5 öğün. Aralara da tost atıyorum.
Tost sıkıştırıyor.
Kokoreç saçlarıma sürerim kokoreç. <laughs> Sadece kokoreç çok seviyorum.
<laughs> Kokoreç ben de severim arkadaşlar.
Kokoreç inanılmaz bir şey. Geçen bir yedik zaten hepimiz. Partner olduğunuzu öğrendiğiniz zaman birbirinizi Instagram üzerinden stalkladınız mı?
Evet, ben yaptım yani.
Ben de yaptım. Hemen hemen baktım. <laughs> Dedim kim bu kız? <laughs> Hemen incelemeye aldım.
Ben Serkay'ın sahnelerini bile açıp izledim YouTube'dan.
Ne diyorsun ya?
Yemin ederim.
Yeterli mi değil miydi mi diye.
Acaba bana layık mı?
<laughs> Çok iyiymiş. Layık mıymışım?
<laughs> Yok canım, saçmalama.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Evet.
Bitti sorular.
Pandemiden dolayı yapamadığımız ama yapmak istediğimiz 3 şey. Birincisi kesinlikle şu maskelerden kurtulmak ve bir daha maske takmamak. İkincisi tatile gitmek. Üçüncüsü kocaman büyük bir sofrada dostlarımla birlikte oturup keyifli bir müzik açıp yemek yemek arkadaşlar. Bunu o kadar özledim ki bir an önce şu pandemi bitse de gidip yapsak.
Söylediği her şeye artı bir yani direkt %100. Birbirinizin telefonunda ne diye kayıtlısınız?
İlk.
<laughs>
<laughs>
Lütfen öyle olsun. Öyle değilse de bugün böyle olsun.
Tamam, bugün değiştireceğim buradan çıkınca.
Tamam, harika.
Adı ve soyadıyla Serkay Tütüncü diye kayıtlı.
Evet, bende de öyle. İlayda Alişan diye kayıtlı. Aramızda resmi bir şey var.
Bir ilişki var.
Hiçbir zaman öyle cıvımadık yani.
Aynen öyle.
Aynen. Sorularınız bitti. Vur. Umarım sorularınızı sizi tatmin ederek cevaplamışızdır.
Layığıyla. Çok memnun oldum ben buraya geldiğime. Kapanış konuşmasını asla yapamam. Serkay'a devrediyorum.
Haydi hadi bakalım. <laughs> Çok keyifli bir yerdeyiz. Onedio'da böyle soru cevap yapmayı gerçekten istiyordum. Çok da videoları izliyordum. Severek izliyordum. Bugün de buradayız. Çok keyif aldık. Sorularınız için teşekkür ederiz. <laughs>